Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Gündeme dair öne çıkan başlıkları değerlendireceğiz. Tabii seçime sayılı günler kaldı. Siyaset sahneleri hareketli bir şekilde ilerliyor. Hem beklentilerini hem seçim güvenliğini hem de güne bomba gibi düşen Cumhuriyet Halk Partisi kanadından gelen iddiayı değerlendireceğiz. Ama öncesinde bir Skype bağlantımız var. Hemen bağlanalım. Ee, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doğa Şanlıoğlu bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım. İyi yayınlar dilerim sizlere de.
Çok teşekkür ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Konuşacak çok konu başlığımız var. Süremiz de kısıtlı bu noktada. Biliyorsunuz seçime sayılı günler kaldı. Bir değerlendirme alacağım. Ön değerlendirme. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir siyasi atmosfer içinde gidiyoruz sizce seçimlere?
Ee, Türkiye'de şu an siyasi atmosfer gerçekten e, heyecanlı. Bir yandan da bakıldığı zaman belli bir ittifak grubunun daha çok polarize edici e, yönünü çok net görüyoruz. Cumhur İttifakı'nın olabildiğince ötekileştiren, e, ithamlarda bulunan, e, iftiralarda bulunan bir siyaseti var. Gelecek vadeden herhangi bir söylemleri yok. Hep geçmişe yönelik söylemleri var. Ve hep, hep de bir korkutma e, iklimi hakim. Özellikle ben Zonguldak'ın köylerine bunu gittiğim zaman çok net görebiliyorum. Artık geleceğe dair anlatabilecekleri çok bir husus yok. Gelecek tasavvurundan ziyade ya bakın bunlar olursa işte şöyle olur, böyle olur, daha çok korkutma ve olabildiğince de iftira siyasetini çok net görebiliyoruz. E, o yüzden biz buna da son vermek için biz diyoruz geçmişi konuşmuyoruz artık, önümüze bakıyoruz ve gelecek pro- programlarımızı anlatıyoruz. Altı siyasi parti bir araya gelmiş, ortak politikalarını hazırlamış ve Türkiye'nin geleceği noktası neler yapabilir bunları anlatıyoruz. Biz gelecek siyaseti yapıyoruz. Onlarsa daha çok ötekileştiren ve korkutan, e, daha geçmiş temalı siyaset üzerine yaptıklarını çok net görebiliyoruz Kübra Hanım.
Evet, Sayın Şanlıoğlu, siz şimdi Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden Zonguldak milletvekili adayısınız. Şu anda da bölgedesiniz. Bölgedeki seçim çalışmalarını sürüyor. Bölgede gördükleriniz nelerdir? Anketler de bu noktada çok önemli aslında, seçime doğru bize ipuçları da verir. Genel bir anket değerlendirmesi yapacak da olursanız neler söylersiniz bizlere?
Ben şöyle ifade edeyim. Dün e, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Zonguldak'taydı. Zonguldak'ta ciddi bir sevgi gösterisi vardı. Ben kimle görüşsem Zonguldak son otuz yıldır böyle bir miting görmedi dediler. Çok ciddi bir ilgi vardı ve bu ilgi e, organik, herhangi bir taşımalı bir ilgi değildi. Çünkü baktığınız zaman gezdiğiniz her yerde balkonlardan çıkan insanlar, yolları kesenler. Biz Zonguldak merkezden Miting sonrasında çıktığımız zaman önce bir e, birkaç yere daha yol üstü otobüsle geçelim derken işte e, Bakacak Kadı'da ciddi bir sevgi gösterisiyle karşılaştık. Ondan sonra Çaycuma'da artık yollara düşen insanlar, yollara gelen insanları çok net görebildik. Bu da bir yandan ciddi manada motive etti. Tabii anketlerde gitgide hem lehimize artmakla beraber ben sahanın anketlerin önünde gittiğini düşünüyorum. Sahanın ciddi manada değişimi satın aldığını, bu düzenin artık onlara bir fayda getirmediğini çok net gördüğünü ifade edebilirim. Özellikle e, esnafın, özellikle e, çarşı pazarda e, gezen insanların bu ekonomik konjektürde e, artık Cumhur İttifakı'nın onlara bir fayda getirmeyeceğini çok net almış durumda. Biz geçtiğimiz hafta Cuma günü de Genel Başkanımız Ali Babacan'ı biz Zonguldak'ta, Çaycuma ve Devrek'te ağırladık. Aynı sevgi gösterisi orada da çok net bir şekilde gözüküyordu. O yüzden Zonguldak'ta biz de müjdemizi veriyoruz. Burada çok yüksek bir oranda Millet İttifakı'nın kazanacağını çok net ifade edebilirim. Bu şekilde gözlemlerimi kısaca paylaşmış olayım. Bir de şunu da son bir şekilde ifade edeceğim. Köylerde ise artık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle sadece bütün siyasetleri gelecek vaadinin dışında geçmiş temalı ve olabildiğince itham edici, birçok farklı noktaya yönelik fısıltı reklamları yayan bir düzeyde bir propagandaları var. Bunu da izlemekten hicap duyuyorum çünkü artık gözlerinin içine baka baka insanlara yalan söyleyen ve gelecek vaat edemeyen, bir geleceğe dair bir sözlerinin olmadığını görüyoruz. Ve ciddi manada da özellikle son gözlemlerim noktasında da bu gelecek vaadinin olmayışı ve ardından da herhangi bir vaatler bulunamadıkça iyice e, sinir seviyelerinin arttığını da sahada e, gözlemleyebiliyoruz. Bunu da ifade etmiş olayım.
Artık bundan sonraki süreçte tabii ki de en önemli konumuz seçim güvenliği olacak. Evet, millet buluşmaları, Millet İttifakı'nın millet buluşmaları bir yandan devam ediyor ama muhalefetin eğilmesi gereken en önemli konusu da artık sandık güvenliği olacak. Şimdi günün en önemli gündem maddesine gelelim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek'ten geldi bu iddia ve kendisi İçişleri Bakanlığı'nda Y S K'ya paralel bir seçim takip sistemi oluşturulduğunu iddia etti. Bu çok önemli bir nokta. Neler söyleyeceksiniz bu noktada?
Şimdi bu konu çok kritik bir konu. Özellikle seçim güvenliği konusu e, ülkenin geleceği açısından çok çok kritik ve e, Türkiye'nin geleceği noktasında çok önemli hususlardan biri. Biz malumunuz e, bundan bir, birkaç yıl önce, hatta bir yılı geçen bir süre öncesinde parmak boyamasının geri getirilmesini söylemiştik. Bu tabii e, insanlar dediler ki parmak boyamasına geri neden dönelim?
Hı hı.
Aslında çok önemliydi bu husus. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu malum biliyorsunuz e, üzerinde bir Yargı denetim merci yok. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararlar kesin kararlar. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı karara siz ne herhangi ne bir mahkemeye başvurabiliyorsunuz ne de e, Yargıtay, Danıştay ya da Anayasa Mahkemesi bir süreci var. Yani bir başka ifadeyle aldığı kararlar kesin ve uygulanacak kararlardır. Ve malumunuz şimdi aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz. Özellikle geçmişe bir, bir tık baktığımız noktada İstanbul seçimlerini hatırlayalım. Ee, İstanbul seçimlerinde yenilenme oldu. Ee, yenilenmenin ne kadar gerçekçi olduğu hep bir soru işareti kaldı. Daha da biraz daha farklı bir noktalara gidelim. Ee, mevzuat diyor ki mühürsüz pusulalar geçersizdir, değil mi Kübra Hanım? Mühürsüz pusula geçersiz olduğunu ifade etmiş. Ama Yüksek Seçim Kurulu daha önce aldığı bir karar var. Bu mühürsüz pusulanın geçerli olacağına dair. Yani mevzuata aykırı bir karar almış. Ancak üzerine bir denetim merci olmadan olmadığı için bu karar geçerli kabul edilmiş. Şimdi daha önce yasaya rağmen mühürsüz pusulayı e, geçerli kabul eden Yüksek Seçim Kurulu'ndan bahsediyoruz. E, tabii böyle bir noktada da muhalefetin bu konuda çok hassas olmasından daha normal herhangi bir durum olamaz. Ve e, Muharrem Erkek'in de sözlerinin e, kati suretle yalanlayan açıklamalar ya da bunun kati suretle olmayacağına yönelik de tam bir kanaatte oluşmuyor. Şimdi e, burada demek ki aslında hukuka olan güvenin düşmesini çok net görebiliyoruz. Çünkü malum hukuka olan güven bundan yirmi yıl önce yüzde yirmi, yüzde altmış civarlarındayken, yani toplumun yüzde altmışı hukuka güvenirken, yani işinin etkin, adil ve düzgün çözüleceğine inanırken bugün bu oran yüzde yirmi. Yani toplumun yüzde sekseni hukuka güvenmiyor. Bu ne demek oluyor? Toplumun kahiri ekseriyeti, yani yüzde seksen gibi bir rakam, hukukun kendi işlerini etkin, hızlı ve adil çözeceğini düşünmüyor. Bu yüzde seksen içinde Adalet Kalkınma Partisi'ne oy verenler de var Kübra Hanım. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenler de var. Yani toplumun geniş bir kesiminde hukuka olan güven ciddi manada azalmış. Bu zaten bizim ilk yapacağımız işlerden biri bu. O yüzden de Millet İttifakı'nın iktidarında önce hukuk diyeceğiz, adalet diyeceğiz. Ardından bu bize ekonomik özgürlüğü ve ekonomik refahı getirecek ve ciddi bir kalkınma hamlesine geçeceğiz. O yüzden hukukun olmadığı bir düzlemde ciddi manada sıkıntılar olur. Ve bu açıklamalar yapıldığı zaman da birileri ya acaba olabilir mi diyor. Yani şimdi e, bu bile deniyorsa ciddi soru işaretleri vardır Kübra Hanım. Ben bunu bu şekilde ifade etmiş olayım.
E şimdi neden deniyor? Bakın, bir ülkenin aslında İçişleri Bakanı tuttu işte on dört Mayıs seçim günüyle e, kıyas yaptı ve siyasi darbedir dedi. E şimdi bunu söyleyen aslında bir İçişleri Bakanı olunca tabii ki daha vatandaş nezdinde bir tedirginlik, bir güven ortamında azalma oluyor. Şimdi seçim gününe e, ait iddialar da bu noktada tedirginlik yaratıyor. Bakın, yasakların yirmi birden yirmi dörde çekileceği iddiası da var. Bu da kafalarda kuşku yaratıyor. E, muhalefetten bu konuda aslında vatandaş daha somut adımlar görmek istiyor. Gelecektir herhalde seçime yakın süreçte, değil mi?
E, burada en önemli noktalardan biri bizim türkiye gönüllüleri nokta org ve w w w nokta saydık nokta biz diye bir tane internet sitesinde vatandaşlarımıza sandıklarına sahip çıkması için çok basit bir platform kurduk. Ve burada ben sizin kanalınız üzerinden de tüm izleyicilerimizi hangi partiye oy verirse versin, burada hiç önemli değil. Önemli olan ülkenin geleceğini doğru iradesinin, milli iradenin doğru tecelli etmesidir. Her, her birinin w w w nokta türkiye gönüllüleri nokta org ve w w w nokta saydık nokta biz'e kayıt olmalarını istiyorum ve kendi bulundukları bölgedeki sandıkları da sisteme bu şekilde girmelerini ve bunun çok önemli olduğunu tekrar tekrar ifade ediyorum ki İstanbul seçimlerinde bunu gördük. Şimdi özellikle e, Muharrem Erkek'in açıklamasında taşra ve köylerdeki durumlarda ifade edilmiş. O yüzden bunun yayılması ve sandık güvenliğinin yapılması çok önemli. Biz e, bunu Türkiye çapında, Türkiye Gönüllülerinde ve e, Millet İttifakı'nın tüm seçim işleri başkanlarının ortak kurduğu komisyonlarla zaten bunu sağlamak noktasında ciddi bir gayret gösteriyoruz. Biz Zonguldak özelinde de tüm sandıklarda birer temsilcimiz ve tüm okullarda da bir bilişim sorumlumuz, hukuk sorumlumuz olacak. Bunların da gayreti içerisindeyiz. E, o yüzden bir oyun bile heba edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu oyun heba edilmemesi için canla başla çalışacağız. Ve bu oy hangi parti olursa olsun hepimiz için kutsaldır, namus. Onu da ifade etmiş olayım.
Evet, peki seçime doğru giderken sandık güvenliğinin aslında daha çok masaya yatırılacağını, konuşulacağını düşünüyoruz ve umut ediyoruz. Kapanışa doğru gideceğim ama ondan öncesinde partinizin genç politikalardan sorumlu başkanısınız aynı zamanda. E, kapanışı o zaman gençlerle yapalım. Seslenmek ister misiniz? Oy kullanacak olan gençlerimize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi gençler noktasında çok e, özel bir durum var. Birçok gencimiz, bugün ilk defa oy kullanacak gençlerimiz, e, Adalet ve Kalkınma Partisi ve e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dışında bir figür henüz görmediler. Bu onlarda aslında bir umutsuzluk e, durumunu oluşturuyor. Ya acaba değişmezmiş, ilerlemez mi? E, biz de o yüzden onlara diyoruz ki hepinizi sandığa bekliyoruz ve sandıkta özgür iradenizi, geleceğinize sahip çıkmanız gerektiğini ifade ediyoruz. Ve onların geleceğine sahip çıksınlar ki bizler iktidara geldiğimiz zaman kimse kaybetmesin. Çünkü bizim sadece hedefimiz gelmek değil, bizim hedefimiz devlet yönetimine gelenlerin gidenlerden çok daha iyi olması. Biz o yüzden çok öncesinde hazırlıklar yaptık. Çünkü bu ülkenin devletin yönetimine tabi olmak kolay bir iş değil. Çok daha fazla çalışacağız. Bu ülkemizin geleceği noktasında gençlerimizin umutla bakabileceği, beyinlerinin göç etmediği, kalplerinin göç etmediği bir Türkiye'yi tekrar yaratmak noktasında koşuyoruz ve bunu da sahada e, arkamıza alıyoruz. Çoğu artık e, gencimiz e, birçok şeyin e, farkında. Hatta birçoğu da e, kendi anne babalarına konuları anlatır vaziyetteler. Kendi dedelerine konuyu anlatır vaziyetteler. Malumunuz e, çok daha öncesinde e, herhangi bir haber, şimdi siz gazetecilik yapıyorsunuz, çok kutsi bir iş yapıyorsunuz.
Herhangi bir haber önce dede okurdu, oğluna söylerdi, o torununa söylerdi. Şimdi artık sosyal medyanın olduğu, her şeyin çok daha hızlı görülebildiği noktada artık torun babaya söylüyor, baba dedeye söyler vaziyete geldi. Bilgi akışları da değişti. O yüzden e, geleceğe umutla bakıyoruz. İyi ki varlar. İyi ki de ülkemizin geleceğini onlarla birlikte kurgulayacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm Yeniçağ T V ekibindeki tüm arkadaşlara da iyi yayınlar diliyorum. Bu arkada emeği gösteren, burada görmediklerimize de çok sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Peki, tekrar bu ekranlarda görüşmek dileğiyle diyelim ve kapanışa doğru gidelim ama kapatmadan tabii gündemin önemli maddesini tekrar edelim. Cumhuriyet Halk Partili Muharrem Erkek seçim için İçişleri Bakanlığı'nda Y S K'ya paralel bir seçim takip sistemi kurulduğunu iddia etti. Şu anda İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama gelmedi. Açıklamayı takip ediyor olacağız ve bu ekranlardan aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Şimdilik hoşçakalın.